Arkadaşlar.
Video bir saat.
Belliydi hocam.
O zaman bir şey söyleyeceğim. Bizim çok hızlı Wordle yapıp sonra Scorn'a benim ilk bakış yapmam lazım, değil mi?
Biraz fazla hızlı.
Scorn, ha, se senin şey korkunçlu oyunun.
Tabii. Benim o. O benim. Çok korkunç olacağını zannetmiyorum abi. İnşallah.
Eee, onu bunu böyle söyle hep, o güzel Koray'a malzeme oluyor bunlar.
Haha.
<chuckles>
Evet, günün kelimesi. Ninja. Olmaz. iki N kullanıyoruz. Başka?
Eee
Ninja lan, canım çok istedi. Gel.
Palet.
Böyle bir kelime yok.
Kat.
Palet.
Sinek demiş birisi bak.
Ninja yok.
İlk defa çete yazmış ve sinek demiş.
A, dur ben
O zaman sinek.
Bak, İlk defa çete yazmışsın, sinek demişsin senin için.
Kat. Kat.
Ne?
Tokat.
Tokat. Güzel. Çok güzel.
Çok emindim.
Bir şey söyleyeyim mi?
Hımm.
T ya O'nun yerinde gibi.
K O
Yo.
Aktar yok.
Kol. Bir dakika. Kot. Kot. Ko. Olmuyor. Tarak. Tarak olmaz ki. T ile başlamıyor arkadaşlar.
Tarak olmaz.
Sakat. Olmaz. T sonda değil. Kotar. Kotar. O yok ki.
O yok.
O yok. Çorak da olmaz. O yok.
Katar olabilir.
Karkarat ne ya?
Ta. Katar.
Okey abi, aktar.
Aktar.
Aktar. Belliydi.
Belliydi abi.
Hayır abi bu nasıl yapılır?
Okay, English right now. Okay.
Okay. Palet. İngilizce'de yok mu palet?
Plate olsun.
El
Plate.
Palete benziyor. Evet.
Okay.
Okay, okay.
Eee
Uh, uh,
Eee, what can I say?
Clown.
clown, clown.
Palyaço.
Okay, that's good. Okay, cloud olmaz, C yok çünkü. Flow, go with the flow yani full, flore, zemin,
Cloud diyecek.
E yok.
flora yok.
Floor direkt zemin.
Flo Flora olmaz.
Floor böyle mi?
Evet.
Floor. A!
Baba bu işi yapıyoruz.
Ben harikayım ya.
Biz harika mısın?
Ya, Koray!
Pası ben attım. Ben Xavi'yim, sen Messi'sin.
Ne yapıyorsun?
Ama ben de emin oldum.
Bu ne?
Sen ne yapıyorsun ya?
Bu ne ya?
Bu çok Orta Af Amerika ülkesi gibi. Eritre dedi.
Orta Amerika neresi abi? Orta Amerika diye bir...
Birisi çat birisi çat diye Eritre dedi. Denesene.
Ne dedi?
Ne dedi?
Eritre.
Eritre çok spesifik bir cevap. Abi hadi oradan ya. Nasıl yani ya? E N G N D. Engin diye düşünmekteyim. Nasıl yani Eritre ya?
Ama Eritre de belirgin bilirsin.
Abi Eritre'yi hayatında kaç kere gördün?
Ama Eritre'yi bilirsin.
Eritre.
Gördün mü tanırsın yani öyle bir ülke.
Bir gördün bir daha unutamazsın.
Evet.
Oğlum biz bunu var ya haritadan görsek ben bulamazdım burayı.
Anahtar gibi öyle düşün.
Aynen.
Afrika'nın anahtarı Eritre'dir.
Ay.
<chuckles> Wordle Top of Flag.
Aman. Legal.
<unintelligible>
Let's go boys.
Flaggle hiç yok bende yani.
Abi çok kolay.
Ülkeleri de bilmiyorum da Flaggle hiç.
Malta.
Malta bastım Malta'ya.
Türkiye'yi biliyorum.
üç bin sekiz yüz seksen
He.
İngiltere falan yok.
kilometre sol aşağısına doğru iniyoruz abi.
Afrika.
Afrika'dayım. Kenya.
Al.
Şey bu.
Honolulu.
Söyle işte chat, dilimin ucunda.
Malezya'da yok mu artık öyle.
Ya Malta'nın sol altına doğru.
Evet.
Gambiya abi işte. Dilimin ucundaydı ya. Gambiya.
Hı hı. Nasıl bir dilse o bütün Afrika'yı gezdi yani.
<chuckles>
Ha, Subway Surfers mı bu abi? Ne bu böyle?
Bu oyun olan mı?
Evet evet.
Evet.
Lorenzo Vinso. Oha çok güzellik. İkinci ayında hoş geldin Lorenzo Vinso.
Ne bu ya?
Ya normalde Game Deal'da iyiyimdir ama bu bilmediğim yerden geldi.
Oscar mı?
Hakikaten Subway olamaz değil mi? Yok.
Aa, Psychonaut.
Ha tamam.
Siz bunu halledin, ben geliyorum hemen.
Tamam tamam. Psychonaut, bunu biliyorum. Tamam. Bu browser oyunu değil miydi ya? Değildi galiba, kimse bir şey söylemediğine göre.
Öyle miydi? Ha, Steam. Steam'de falan.
Waffle verdim. Hmm. Ne yapıyoruz şu an?
Evet, Steam'de varmış.
Wordle ve Wordle'ın türevlerini yapıyoruz. Ondan sonra da oyuna geçeceğiz. Şimdi hocam burası T...
Taego mu? Yok. E yokmuş.
Ya bence A'lı O yerleşecek. Tagu. Olmaz ki ama Tagu. Tabu.
He.
Ama G burada. Bu G'yi bozmak istemiyorum. Ee, burada olsa Dige olsa A burada olsa mesela Adge, anladın mı? Adge ile biten B G Badge.
E, en aşağısı Dare. En aşağısı Dare.
Aynen, aynen. En aşağısı?
Dare.
Hangisi oğlum?
En aşağı. En aşağıda bir tane var zaten.
Ha doğru. Tier.
Dare. Dare.
Deir ne oğlum? Ha Deir.
Onlar işte
Tamam.
odur. Ama H yok.
Ha, adı.
Olsun. <chuckles>
Olsun olsun. T'nin yeri belli oldu.
Ee, oraya ne gelir ki ya? Ha, Outer.
Oter.
Evet.
Oter. Ee,
U ile A da yer değiştirse
şunda şu mu? Şunda şu.
Ticat değilmiş. Tacit.
Ya ne nereden atıyorsun tacit falan? Evet.
Tacit.
Cadet. Bu da. Çok güzel.
Cadet.
Çok güzel. Sırada efendim şöyle bir şeyimiz var. İnşallah siyah beyaz film gelmez.
Oo, Sağ abimiz de yok hazır.
Evet, yine Cowboy filmi geldi.
Evet.
Yine yaşımın yetmediği, muhtemelen ee, hiç televizyonda bile görmediğim bir cowboy filmiyle karşımızdayız. Ee, bir tahminimiz var mı? Brokeback Mountain.
Brokeback
Ben yanlış mı yazdım?
Doğru yazdım da.
Brokeback Mountain hayırlı olsun.
Ama Brokeback böyle yazıyor.
İmkanı yok, bilebileceğim bir şey değildi. Devam ediyorum. Netflix'te bunu, bunu belki DiCaprio mu oynuyordu?
DiCaprio oynuyordu diyorlar. Biri öyle yazmış chat'e.
Oha, kadroda bayağı sağlammış yalnız, bakar mısın? Heath Ledger, Jake Gyllenhaal. Ama DiCaprio yok galiba.
Anne Hathaway. Evet, DiCaprio yok gibi.
O biraz atmış gibi. Netflix'imize bakıyoruz. Netflix'te de iki tane insan birbirine bakıyor, öpüşme aşamasında gibi hissediyorum. O kafa kafaya vermişler gibi.
Evet evet öyleler. Öyleler.
Tamam.
Bilmiyorum ama.
Kesin aşk var içinde, ben bilmiyorum. Geçti. Ben elendim. Ama neye benzediğini ta ilk halde gördüm yani.
Evet. Purple Hearts.
Hearts.
Your Hearts.
Hearts.
Structural Hearts diyoruz.
Mor kalpler. Hmm, okey. Posterdle. Nerede? Posterdle.
Ay, her şey
Hoş geldin.
Hoş geldin abi.
Her şey bitti sen gelene kadar.
İki tane adam birbirine bakıyor.
Yapma be.
Biri adam biri kadın birbirine bakıyorlar. Tekneye üzerine oturmuşlar. Taka.
Balıkçı.
Takanın üzerine oturmuşlar, birbirine bakıyorlar.
Takayrum.
İki adam
Manchester.
Manchester taka.
Manchester by the Sea, çünkü deniz var. Çünkü taka, taka değilmiş, deniz varmış.
Evet.
Okey. Ee, ve son olarak en önemlisi.
Takamadı ya.
Taka yapay mı?
Ne yapayım?
Ne yapayım?
<chuckles>
Şimdi en önemli kısma geldik. Çok sevgili yan ekrandakiler, tam ekrandakiler ve kanalımın muhteşem ötesi güzellikte botları. Eğer ki beni duyuyorsanız tam şu noktada chat'e taka yazabilirsiniz. Ee, taka yazanlarınız da bol olsun. Bu arada kanala abone değilseniz dokuz doksan gibi çok cüzi bir ücret abone olup da destekleyebilirsiniz. Ee, ve şu altta gördüğünüz sayaç ki bu her yayın sıfırlanıyor. Bu sayaca destek olmak için bit atabilirsiniz. Mobilde de şu anda bitler indirimde. Başka ne reklam yapabilirim? Instagram'dan takip etmeyi, YouTube'dan takip etmeyi, videoları beğen.
Ee, bu kaçırdığınız yerler H bir T V'de.
O da var.
H bir T V'yi de takip
Artık nefesim yani bunların hepsini yetemez ama Koray. Ben de insanım.
İşte o yüzden ben çıktım.
O zaman iki veya daha çok renkli
Alaca.
alaca.
Bunu Discord'dan bakıyorduk değil mi?
Erkek kümes hayvanlarının en iri ve yaşlı olanı.
Baba.
Buldozer.
Erkek kümes hayvanlarının.
Bence baba mantıklı.
Baba.
Ama boğa olabilir.
Baba hindi mi?
Boğa. Ya hadi be. At alıp satan kimse. Atçı.
Ha.
Cari. Ne abi bu ne? Bu ne saçma bir soru ya.
Hiç bilmiyorum yani. Bi bir bu bir terim demek ki yani eski bir şey.
Cambaz.
Yasa dışı işler yapmak.
Cambaz mı?
Evet, canbaz. Yasa dışı işler yapmak veya etrafındakileri korkutmak amacıyla bir araya gelmiş topluluk çete.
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 Kabı ile birlikte tartılan dara.
Da
Öğrenci yurt dışı değişim programı
Ha, dara.
Erasmus.
Erasmus. Satrançta sadece çapraz fil.
Fil.
Kolay.
Hıı.
Resmi bir törenden sonra yapılan büyük gala.
Gala. Ama
Hayır ya.
Sonra diyor ama.
değildir ya bu resmi bir tören.
Resmî tören diyor abi. Gala filmlerin şeyi, sinemanın
Geçit.
Geçit.
Geçit. Geçit.
Galaydı. Çok güzel el yazısı yazan sanatçı.
Bence gala.
Gala olur mu ya?
Hattat.
Açıkça bildirme, açıkça duyurma.
İlan etme.
İfa
Düşünüleni, düşünüleni dolaylı olarak anlatan söz.
Kinaye mi?
Çok değil gibi ya.
Kinaye birazcık değil. Kinaye dolaylı olarak anlatmıyor ki.
Dolaylı anlatıyor.
O zaman kinaye.
Kinayeli bir laf ediyorsun.
De olur.
Üzerinde su, su muslukları bulunan porselen emaye saç ve bunun gibi yapılmış el yüz bulaşık ha, lavabo.
Evet.
Ruh hali, mizaç hali, anlık durum, mal.
Mod.
Mod.
Sona eren olay veya iş, son, sonuncu. Nine.
Hımm. Hay <chuckles> Nein değil.
Sona eren olay veya iş.
Nihai.
Sona eren olay niha
Nihai.
Nihai. Uygun bulma, tasdik, icazet, izin.
Nihai, evet. Onay, onama
Onay.
Ay, evet.
olabilir. Onay
Benzeri yapılacak olan, benzetilmek istenen şey model.
Örnek.
Özenmek.
Örnek ya.
Örnek.
Örnek tam evet.
Futbolda topa kavisli ve yumuşak vuruş. Parsel.
Plase mi?
Plase evet.
<chuckles> Plase
Parsel.
İki yüzlülük.
Ri Riya.
<chuckles> Riya, riya.
<laughs> Riya mı?
Evet.
Niye gülüyorsun ya?
Riya ya da riyakârlık.
Niye gülüyorsun?
<chuckles> Allah.
Damara tıkanmaması için konan araç step ne? Yok step.
Sinirim bozuldu.
<chuckles>
<laughs> Stand stand pardon. Düşen su damlasını çıkardığı ses şıp.
Tamam. Şıp.
Bir şey yapabilme gücü hal derman.
Takat.
Takat.
Takatım kalmadı.
Bir gezegenin çekiminde bulunarak onun çevresinde dolanan daha küçük gezegen uydu.
Uydu.
Yani.
Tanınma durumu ün.
Uyumasa da uydu.
Elektromotor gücün ya da gerilimin birimi volt.
Volt.
Dağın veya tepenin herhangi bir yanı.
Yamaç.
Değerli bir taş.
Zemzem.
Zemzem.
Zümrüt.
Zümrüt.
Kolaydı. Yanlış yanımız ne?
Bir tane mi?
Babaç.
Babaç.
Ben baba demiştim ama buna bak.
Düşünsene.
Boğaymış ama. Ha, babaç.
Tavuklar horozlara babaç diyormuş meğersem onların dilinde. Diğeri ne?
Nereden, kim anlamış ki bunu ki aralarında ne dediklerini?
Gala. Abi işte şey herhalde.
Galaya ben çok saçma oğlum.
Babaç.
<chuckles> Babaç babacık.
<laughs> Babaç babaç.
Bu arada bence gala hâlâ çok saçma.
Hımm.
Of. İyi güldüm.
Gala ama olabilir tabii yani.
Resmi bir törenden sonra yapılan geçit.
Arkadaşlar çok net bir şey söylemek istiyorum sizlere. Bir kere deneyeceğim. Yaptık yaptık yapamadık. Ben bir kan bir vahşetin içine giriyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun.
O abi ilk beş soruda eleyelim. Dur.
Evet. Aşağıdakilerden hangisi alfabetik sıralamada ilk sırayı alır?
Salacak.
Salam mı? Salacak, evet.
Salacak.
Salacak.
Aşağıdakilerden hangisi gelenek kelimesinin eş anlamlıdır?
Anneanne. Ama anneanne tabii.
Amcanın oğlu veya kızına ne ad verilir? <laughs> Amcazade.
Amcazede.
Amca yani amma gari amca
Amaca yani. Yani şimdi bu amaca uygun anladım. Amaca yani.
Amcazade.
Hakikaten mi ya?
Evet, amcazade.
Amcagiller.
Abi ne alaka?
Zade oğlu demek aslında yalnız. Kızı olmaz amcazade.
Has hastalık sonrası sağlıklı duruma geçmeye ne ad verilir? Nezaret değil herhalde değil mi?
Nekahat, nekahat, nekahat.
Nezire. Nekahat.
Nekahat.
İki ülke parasının karşılıklı değerine ne ad verilir?
Parite miydi?
Karşılıklı parite.
Ya şimdi dolarla euro arasındaki parite benim bildiğim parite denir o yüzden.
Evet.
Ben de parite.
Malarya hastalığının diğer adı.
Allah kimseye vermesin.
Malarya.
Malarya.
Bilmiyorum bunu ya. Bunu
Malarya koleraya benziyor biraz.
Eee, dizanteri ya da sıtma galiba.
Sıtma çok geldi.
Chat diyor ki ev arabaya bas, sıtmama bas diyor.
Sıtma, sıtma, sıtma. Sıtma, sıtma, sıtma.
İlk opera eseri Avrupa'da hangi ülke? Abi opera ise Fransa'dır herhalde.
Çok Fransa gibi geldi ama İtalya da olabilir.
Değildir, değildir.
Ya Hollanda değildir herhalde de.
İtalya olması daha mantıklı ama, işte, hiç bilemezsin ya.
İtalya çok şey.
Hollanda Mollanda'da da vardır.
Abi İtalya'da Kolezyum'da vermişlerdir operayı, ver.
Rönesan
Ne oldu ya?
Ne oldu lan?
Lan.
Hareketsiz kaldınız ya. Eller yukarı geliyor.
Hareketsiz falan kalmadım. İtalya.
Heh.
Aa.
Alp oy oyuna geçme vaktin gelmiş. Uyarıyor.
Dolandırıldı.
on birde kapanıyormuş burası. Kapattık.
Tamam.
Nasıl ya? Devlet dairesi miymiş?
Ama bugün olmadı.